Ben Mahmut Uğur, seksen üç doğumluyum. Üç kız babasıyım. Allah bağışlasın tabii ki bu arada. Uğursan Pres firmasında bin dokuz yüz seksen yılında kurulma. İlk kırk beş metre atölyede işletmemiz başlamıştı. Sonradan bin metreye, sonradan Abdullah abinin şu anda yapmış olduğu üç bin metrelik fabrikaya yerleştik. Bu firma kurucumuz Raif Uğur, babam kendisi bize bir işletme nasip etti. Uğursan Pres, e, hidrolik presler, saç presleri, kauçuk presleri, kiremit presleri, demir doğrultma presleri. E, bugüne kadar yaklaşık da beş bin adedi geçtik. Yurt dışı Almanya, Irak, Arabistan, Rusya, Mısır, Slovakya, Türkmenistan, Türkiye'nin her yeri. Otomotiv sektöründe yedek parça basan makine imalatı yapıyoruz daha doğrusu. Güvenilir olması çok, bir de işinin arkasında çok iyi takip etmesi. İnşaatçı olarak baktığında çok inşaatçı var piyasada ama dürüstlük konusunda e, nadir insanlardan bir tanesidir yani. Çok şeffaf ve her şeyi e, anında müdahale etmesi, e, konuşması dahi e, insanı e, rahatlatıyor, güven veriyor. Yani yaptığı işin bütün olumsuzlukların hepsini çözebilen, gecenin bir saatinde dahi çözebilen nadir inşaatçılardan bir tanesidir. Bana sorarsanız e, en üst seviyelerde bir tanesidir. Bir dahaki yatırımımızda da tek seçim yine Abdullah abi olur.